Yeni medya günden güne büyümeye devam ediyor. Eskiden T V tiplemelerinin filmlerine alışık olan Türk halkı artık YouTuber'ların çektiği filmlere şahitlik ediyor. Cumali Ceber filmiyle başlayan YouTuber'ların film çekmelerine Enes Batur, Oha Diyorum, Köksal Baba gibi kanallar yaptığı filmleriyle bu furyayı devam ettirdiler. İyi bir gişe alan filmler yapımcıların iştahını kabartıp devam serilerini sıraladılar. Yakın zamanda Kafalar kanalının üyeleri de bir film çekmeyi planlıyor. Peki siz YouTuber olsanız film çeker miydiniz? YouTube ve Twitch her geçen gün yeni medya olarak büyümeye devam ederken bu medyanın ünlüleri de starlığa geçiş yapmak ve kalıcı olabilmek için çalışmalarına devam ediyor. Geçtiğimiz senelerde Halil Söyletmez, Cumali Ceber olarak sosyal medyada oluşturduğu karakterine film çekti ve bu film dört yüz altmış bir bin kişi tarafından izlendi. Sinema salonları yeni gelen medyanın gücüne bu filmle şahitlik etti derken Enes Batur, Oha Diyorum gibi YouTube ünlüleri de bu sektöre girdi. Enes Batur kendi hayatını anlattığı filmiyle yaklaşık bir buçuk milyon seyirciye ve on yedi milyon T L'lik hasılata ulaştı. Bu arada filmin ikincisi de yeni yılın başında gelecekmiş, ilgililere duyurulur. Devam edelim. Oha Diyorum ekibi de bu furyaya uyarak yaptıkları film ile bekleneni tam karşılamasa da iki yüz bini geçen izleyiciye ulaşarak sinema salonlarındaydı. Peki siz bir YouTuber olsanız film çeker miydiniz? Güzel paralar, sinema salonları, daha çok hayran. Söylemesi basit dediğinizi duyar gibiyim. Demek istediğim şey, YouTube daha amatör, daha samimi bir platform. Düşük bütçeli kaliteli içeriklerin karşılığını aldığı, tabii kimi zaman clickbait vakalarını görsek de bu platformda insanların daha kolay iletişim kurabildiği, içerik üreticilerini kendine yakın hissettiği, samimi bir mecra. Bazı YouTuber'lar YouTube'a göre daha çok bütçeli, daha kaliteli ve fazla risk taşıyan sinema sektörüne giriyorlar. Tabii Köksal Baba bunun pişmanlığını en az izlenen film olarak çekti ve günlerce konuşuldu. Doğrusu şu ana kadar ortaya çıkan filmler de vasatı geçemedi diyebiliriz ve acımasızca eleştirildiler. En düşük I M D B'li Cumali Ceber, Köksal Babalı, Ferman Topraklı, Üç Vakte Kadar gibi filmler YouTuber'ların sonu diye adlandırıldı. Büyük hayaller kurdular mı bu filmlerden bilemeyiz. Ama bu furya devam edecek. Yakın zamanda Kafalar kanalının filmi de sinemayla buluşacak. Ne diyelim? Umarız kaliteli içerikler ticari beklentilerin ve uçuk hayallerin önüne geçer. Siz de YouTuber'ların filmleri hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenip paylaşarak da bize destek verebilirsiniz. İnsanlığın iyikileri. İyiliklerin peşinde olduğumuz bir dünya dileğiyle. Hoşça kalın.